Yani bazen bir maçın ilk yarısında bu işi yapıyor. Bazen maçın ikinci yarısında belli bölümlerde yapıyor. Ama o geçen sene maçı 90 dakika o yakaladığı ritimle, oyun temposuyla, oyun disipliniyle oynayan bir Beşiktaş'ı daha önce bu sezon tam o bütünlük içerisinde seyredemedik. Ama bu belki bu söylemlerde ondan kaynaklanıyor.
Kötü olduğumuzu zaten söylemeyiz.
Yani
İyiyiz diyor ama şampiyon gibi oynuyor.
aynen benim söylediğim de o.
Yani tabii şurada bir
Yani
Vurgusu o yüzden böyle.
şey atlamayın. Oğuz diyor ya Giray Hoca'nın anlattığıyla Şenol Hoca'nınki örtüşüyor. Asla örtüşmüyor. Giray Hoca ile biz başka maç seyretmiş gibi şahsım bir bitirebilir miyim?
Hayır hayır, o daha önceki değil, en son söylediği şey.
Yani Giray Hoca ile biz ne oyuncular konusunda ne oynanan oyuncusunda en azından kendim, senin de ikinizin de yorumlarını da dinledim. Pek aynı fikirde olduğumuzu düşünmüyorum.
Yok, ben o son söylemi söyledim.
Çünkü Giray Hoca diyor ki amşam top oynamadı Beşiktaş diyor.
Herhalde yani.
Tamam, o fikrine saygım var hocam. Ben sana katılmıyorum, o ayrı, benimki ayrı.
Ha tabii canım, sen katılmayabilirsin.
Ama senin fikrin Şenol Hoca ile örtüşmüyor. Oğuz onu dedi. Ne alakası var?
Örtüşüyor, niye örtüşmüyor?
Adam diyor olur mu canım sen kötü oynadın.
Genel felsefede, genel
Hayır.
Sen neredeyse kötü oynadı diyeceksin.
felsefe.
Adam iyiyiz diyor.
Hayır, şu Kaya, şunu atlamayalım.
Bak şimdi. Ha, şimdi sen bak teknik adam gözüyle baktığın zaman Şenol Hoca ile benim söylediğim aynen örtüşüyor.
Şenol Hoca ikinci yarıda
Birebir örtüşüyor yani.
Hocam teknik adam gözü beni ilgilendirmiyor. Yorumcu gözü önemli burada.
Ha sen yorumculuğunu yap.
Herkesin bir yorumu var. 3 aşağı 5 yukarı hepimiz futbol
Sen
Kaya.
oynadık.
yok yorumculuğunu yap tabii ki.
Ha, onlar Fener'de Beşiktaş'ta oynadı.
Hocam.
Teknik adam gözüyle dediğin zaman sen bugün Atıncı beğenmezsen ben o zaman senin burada oturmanın haklı olduğunu düşünüyorum, çalışmamanın.
Yani Atınç bugün güzel oynadı, iyi oynadı diyorsun.
Bana göre çok, abi oyunun geneline bak. Sen bir de çok telefonla konuşuyordun ya o ara pek dikkat etmedin herhalde. Yani Hoca'nın anlattığıyla Şenol Hoca'nınki örtüşüyor. Asla örtüşmüyor. Giray Hoca ile biz başka maç seyretmiş gibi şahsım bir bitirebilir miyim?
Hayır hayır, o daha önceki değil, en son söylediği şey.
Yani Giray Hoca ile biz ne oyuncular konusunda ne oynanan oyuncusunda en azından kendim, senin de ikinizin de
bazen bir maçın ilk yarısında bu işi yapıyor. Bazen maçın ikinci yarısında belli bölümlerde yapıyor. Ama o geçen sene maçı 90 dakika o yakaladığı ritimle, oyun temposuyla, oyun disipliniyle oynayan bir Beşiktaş'ı daha önce bu sezon
gün Şenol Hoca ile örtüşmüyor. Oğuz onu dedi. Ne alakası var?
Örtüşüyor, niye örtüşmüyor?
Adam diyor olur mu canım sen kötü oynadın.
Genel felsefede, genel
Hayır.
Sen neredeyse kötü oynadı diyeceksin.
felsefe.
Adam iyiyiz diyor.
Hayır, şu Kaya, şunu atlamayalım.
Bak şimdi. Ha, şimdi sen bak teknik adam gözüyle baktığın zaman
Şenol Hoca ikinci yarıda
tam o bütünlük içerisinde seyredemedik. Ama bu belki bu söylemlerde ondan kaynaklanıyor.
Kötü olduğumuzu zaten söylemeyiz.
Yani
İyiyiz diyor ama şampiyon gibi oynuyor.
aynen benim söylediğim de o.
Yani tabii şurada
Yani.
Vurgusu o yüzden böyle.
bir şey atlamayın. Oğuz diyor ya Giray Hoca yorumlarını da dinledim. Pek aynı fikirde olduğumuzu düşünmüyorum.
yok, ben o son söylemi söyledim.
Çünkü Giray Hoca diyor ki amşam top oynamadı Beşiktaş diyor.
herhalde yani.
Tamam, o fikrine saygım var hocam. Ben sana katılmıyorum, o ayrı, benimki ayrı.
Ha tabii canım, sen katılmayabilirsin.
Ama senin fikrin